Ben Korhan. Bugün bir şeyden bahsedeceğim. Birkaç zamandan beri bunu söylemek aklımda. Öğrencilerime ya da kendini geliştirmek isteyenlere çok fayda sağlayacağına inanıyorum. Görüyorum ki, yani pek çok insan da görüyor. Herkes, pek çok insan, koçlar da, kendini iyileştirmek isteyenler de hep ya da sıklıkla psikolojiye sarmış durumda. Duygular, insanın kendi duyguları çok önemli. Çok da anlaşılabilir bir durum. Psikoloji. Ama hayatın şöyle bir gerçeği var. Bugüne kadar on binlerce insana türlü seanslar yapmış biri olarak söylüyorum. Bana gelen insanların, belki sen de bunlardan bir tanesisin ya da ben bunu söyleyince taşlar yerine oturacak. Bana gelen insanların büyük çoğunluğunun derdi psikolojik değil. Değil. Sosyolojik. Eşiyle, karısıyla, kocasıyla, iş yerinde, annesiyle, babasıyla, aile sosyolojisi, eğitim sosyolojisi, çağdaş yaşam sosyolojisi, bilimsel bilginin sosyolojisi, güncelliğin sosyolojisi. İnsanların yaşadığı sorunların büyük kısmı sosyolojik, psikolojik değil. Eğer duşta kendi başına yaşadığın bir sorun varsa tamam, bu psikolojik. Ama diğer hepsi başka insanlarla ilgili, bulunduğun konumla ilgili, bulunduğun yerle ilgili, kendini konumlandırmanla ve diğer insanlarla olan ilişkilerinle ilgili. O yüzden kendini geliştirmek isteyenlere bir önerim var. Tamam, psikoloji güzel. Büyük ihtimalle bugüne kadar psikoloji hakkında bir sürü şey okudun, bildin vesaire. Sosyoloji çalış sevgili dostum. Felsefeyi ve sosyolojiyi çalış. Bu insan denilen, yalan söyleyebilen bu hayvanın başka insanlarla olan diyaloglarını anlamaya, o diyalogların dinamiklerini idrak etmeye çalış. İletişimi anlamaya çalış. İletişim psikolojik bir şey değildir, sosyolojiktir. Sosyoloji çalış. Tabii sosyoloji nedir filan gibi değil. İnsan ilişkileri. Bu konuda kendini geliştirirsen, ilerletirsen o zaman taşlar çok daha yerine oturacaktır. Hele ki eğer bu konuda bir uzman, profesyonel vesaire olmak istiyorsan, oluyorsan bunu yap. Bakıyorum herkes psikoloji konusunda ahkam kesiyor, atıyor tutuyor. Tamam, at tut. Güzel ama sosyoloji çalış. Çünkü günün birinde yardımcı olacağın insanların neredeyse dertlerinin hepsi sosyolojik.
Umarım ne demek istediğimi anlıyorsundur. Ve bu dimağını açmıştır. Öyleyse ne mutlu bana. Haziran ayı boyunca TV100'de cumartesi ve pazar günleri sevgili Demet Şener'le beraber Biz Bize programını sunacağız. Bu vesileyle bunu tekrar hatırlatmak da istiyorum. Orada mesela bu konulara eğilmeye çalışacağım. İnsan ilişkileri, sosyoloji, umarım güzel şeyler olacak. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.